Abicim ne dedi? Tank girin buradan girin. Tanka girin, emirini veren, çıkış emrini veren burada evet, değil. Onlar ne emir kurdu? Onu süren de asker. Asker de Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Nöbetçilerin haricinde. Nöbetçilerin haricinde. Kimse yok burada. Tank çekmeyecek yani. Eğer yalan söylüyorsan, buluşan yakın olmasın. Biz de çok büyüyeceğiz da katelesi havada. Öncelikle açıklama <laughs> döndü. Ondan sonra, <laughs> sonra <biz gülüyor> şey olmayacak çıkmayacak da. bir şey olmaz içeride. Rahat abi, olun. Abi olsun arasına bak. Olamaz. Burayı yıkarız biliyorlar. Biz Bunlarlık biz bir, şey yoksa bir şey yok. Sakin olun. Abi bir kişi yok mu buraya? Ya hiç Ben de Abi. Bu başımda bir gelin şey buraya şey ya

Kendine sen çık. Vallahi yok Aynen. bir şey ya. Ne zaman abi ya? Ya şu Dur, telefonu kolos verin. Onur şey neredesin ya? Onur. polis telefonu ya. Polisleri arasanız abi. Aradım abi. Ne Abi gelecek Şarjım bitti ya Allah kahretsin ya. Polis alın. ulaşamıyor meşgul. Ulaştım Abi herkes ya, ormana doğru oraya doğru baksın yani. Bakın sağ solu kesin. Herkes, herkes sağ solu gözetlesin. Ortada ya. şunu.

Alamayız abi. Süre, dakika. Dakika. Al, al, al. Kamyon sürücüye geç. Ambulans gel. gel. gelsin, gel. gel. gelsin ondan sonra. Biz çekmiyoruz Kim Kaçan kim? Ambulans geliyor. Yol aç, yol aç, yol aç, kamyon. Yola aç, yola aç, yola aç. Yola aç. Kamyon yol aç. Ne kapıyı açar mısın lütfen? Oldu bana söyle. Sadece kapıyı açın. Aç, bakalım. Aç, bakalım. aç abi. Görelim yeter. Tamam. Koş abi koş. Abi yapıyorlar yapıyorlar. Bugün Yine neler dönüyor? Yiyecek tamam, misin? Anlayın bizi. Abi, abi baba, ne dinliyorsun? Geçiremeyiz ya. Yar bayi etti yar Abi ne yapalım? Abi siz yine bir daha alın o zaman yapalım yapalım ya. Yapalım siz yine bizden alın. Ateş ya? gelmeye görecek kadar ben de sizinle geleyim ben sizi bırakayım. п о р я Alo. Alo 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 Ateş kes